Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün size kavak ağacı ile kabak bitkisinin öyküsünü seslendireyim. Rivayet ederler ki bir bahçede ulu bir kavak ağacının yanında bir kabak filizi de boy göstermiş. Bahar ilerledikçe bitki kavak ağacına sarılarak yükselmeye başlamış. Yağmurların ve güneşin etkisiyle müthiş hızlı büyümüş ve neredeyse kavak ağacıyla aynı boya ulaşmış. Bir gün dayanamayıp sormuş kavağa. Sen kaç ayda bu hale geldin? On yılda demiş kavak. On yılda mı? Diye gülmüş ve çiçeklerini neşeyle sallayarak ben neredeyse iki ayda seninle aynı hizaya geldim bak demiş kabak. Günler günleri kovalamış ve sonbaharın ilk rüzgarları başladığında kabak üşümeye, yapraklarını düşürmeye ve soğuklar arttıkça da aşağı doğru inmeye başlamış. Sormuş endişeyle kavağa, neler oluyor bana ağaç? Ölüyorsun demiş kavak. Niçin? Benim on yılda geldiğim yere sen iki ayda gelmeye çalıştığın için. Evet, şimdi bizde de aşağıdan yukarıya doğru toplumun her kesiminde böyle kabaklar görülür. Er ya da geç havaları sönüp boyunları bükülmesine bükülür de ne yazık ki o iki ayaklı arsız, yüzsüz, bilgisiz ve halkın sorunlarına ilgisiz kabaklar yüzünden alın teri ve namusuyla helalinden geçinen nice gül, sümbül ve laleler de çok ama çok büyük zarar görür. Şu güzelim memleket tarlasında toplumun bugün geldiği nokta da işte budur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.